Trafikte kırmızı ışıklarda sürücüleri hedef alıyor. Camları zorla silip kapıları zorlayarak para istiyorlar. Bununla da kalmıyor. Saldırmaya kalkıyorlar. Arabayı çizmekle tehdit ediyorlar. Onlardan ikisi bu kez Adana'da sürücü kamerasına yansıdı. Polis onları yakalamak için hemen harekete geçti.
Camı silme bahanesiyle geldiler, arabanın kapısını zorlayıp sürücüye saldırmaya kalktılar. Yılbaşından bu yana sadece Seyhan'da cam silip korku salan üç yüz seksen yedi kişi yakalandı. Ama onlar durmak bilmiyor. Kimi kapıyı açıp para istiyor, kimi arabayı çizmekle tehdit ediyor.
Tehlike saçıyorlar artık. E, arabalara tekme atıyorlar, yumruk atıyorlar.
Bu kez görüntülerin adresi Yüreğir. Cam silme bahanesiyle arabaya yaklaşan ikili sürücüye kabusu yaşattı. Biri zorla cam silip para istedi. Diğeri kayıt yapan sürücüye hedef aldı. Kapıyı zorlayıp saldırmaya çalıştı. Yürekleri ağızlara getiren o görüntüler ihbar sayıldı. Şüpheliler kısa sürede yakalandı. O şüphelilerden birine trafikte cam sildiği için kırk iki kez, diğerine de sekiz kez işlem yapılmıştı. Zanlılar emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi.